Vaktiyle, vakti dolmamış vakitsiz bir vakitti. Dün gibi hatırladığım, vaktini bilmediğim gidişin. Zümrüt yeşili bir sabahın vanilya kokan saatlerinde annemin şekerli çay sesinden çalınmış bir vakitti. Dün gibi hatırladığım, vaktini bilmediğim gidişin. Cümlesini kuramadığım seyyar ışıkları olan kifayetsiz birkaç kelime sonrası, vahameti gözlerinden okunan epik bir ayrılık, yarı zamanlı, derme çatma bir gecekondu yalnızlığıydı. Dün gibi hatırladığım, vaktini bilmediğim gidişin. Bir nüshası sende kalmış ömrümden hummalı kayıplar, bozuk bir plakta malulen emekli olmuş 80'li şarkılar. Başka bir dilde karşılığı olmayan mutlulukların izdihamıyla hatırlanan çocuksu yaşanmışlıklardı. Dün gibi hatırladığım, vaktini bilmediğim gidişin. Senden kalanları ruhsatı elinden alınmış bir kalemle kalbimin toplu mezarlarına gömdüğüm, kokunla nükseden acılarımı soğuk odamın rutubetli duvarlarına çaldığım her gece gibi bir geceydi belki de. Dün gibi hatırladığım, vaktini bilmediğim gidişin.